Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berk. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün vlog çekmeye karar verdim. Ee, yarın Demirspor maçına gideceğim için iki günümü şey yapacaktım. Süleyman burada. İki günümü çekeyim dedim. Şimdi birinin yanına gideceğiz ama sürpriz isim. Neyse arkadaşlar, yolda videoyu açıyorum. Şimdi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdilik yola çıktım. Kent karta para yükleyeceğim. Dolmuşa bineceğim. Dolmuşta açarım artık. Bekliyoruz işte. İnönü Parkı'nın orada biriyle buluşacağım.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Kesinlikle Bu kim oğlum? Arayıp geliyorum.
Heart on fire.
Vera.
Aa. <laughs> Aha, buldum arkadaşlar. En son aradım aradım. Bulduk şahsı.
Havanın güneşli olduğunu aldanmayın ya. Çok sıcak. Ay çok soğuk. Pardon. Yanlış oldu.
Soğuk ve sıcak ikisi bir arada. Güneşe çıktığın zaman sıcak hissediyorsun. Soğuğa çıktığında buz gibi oluyor. Soğuğa çıktığında buz gibi oluyor. Soğuğa çıktığında buz gibi oluyor.
Aynen otobüsümüze geldi. Otobüsümüze binelim.
Otobüsümüze binelim.
Şoföre mi binsek?
Yok, otobüse binelim.
Yakalandık gene.
Çok şükür ya, otobüsten indik. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz.
O otobüsün var ya.
Diyecektim, vardık. Bayağı yol sürdü arkadaşlar. Neyse, odaya girince açarım videoyu. Görüşmek üzere. Sonunda eve varabildik.
Adana kendine gel. Mart ayındasın, bu soğuk ne ya?
Eyvallah ya. Mart ayında normalde Adana çok sıcak geçiyor arkadaşlar. Şimdi buz gibi yemin ediyorum.
Sobayla oturuyoruz hala.
Afiyet olsun. <laughs>
Bak. Kahvaltı ettiğimiz saate bak.
Bu arada harbiden lan daha yeni yeni yiyoruz. Saat iki buçuk olmuş. Daha yeni yeni kahvaltı ediyoruz arkadaşlar.
Zoomlama lan.
Arabaya bindik şimdilik. Yola koyulacağız.
Sürpriz bir yere gideceğiz. Tabii şimdi size söylemiyoruz. Adanalılar bilir yoksa. Şunu da arayalım da.
Ha. Ha, birini arıyor.
Aa!
Ne meşgul atıyorsun lan?
Meşgul atmam gerekiyordu da meşgul attım lan.
Uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip dersem bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses.
Açılır ya.
Yusuf.
Ha!
Videodayım oğlum. Salak.
Aleykümselam.
<laughs>
Kardeşim merhabalar.
Kardeşim merhabalar. Menderes'teyiz arkadaşlar.
Bak kardeşim diyor, sonra merhabalar diyor.
Okey'e geldik gençler.
Evet, arabadan indik. Allah'a çok şükür indik arabadan ya, ayaklarım uyuştu.
Lan videoyu çekmiyorum videoyu.
Videoya çekiyorum.
Çekiyormuş tamam.
Şey bir kafeye geldik. Bu arada yarın Adana Demirspor maçına gidemeyebiliriz. Yani bilmiyorum. Bakalım neler olacak.
Arkadaşlar bu gerizekalılar maskelerini takmıyorlar. Maskenizi takın lütfen.
Ya takmayın ya, yasak maske yasağı kalktı. Yasak yasak maskesi kalktı.
Ya önleminizi önleminizi alın önleminizi.
Yok pardon, yasak maskesi kalkmadı. Maske yasağı kalktı.
Arkadaşlar benlik bir sıkıntı yok ya.
Ben de sana kaldırdım.
Ama maske taktığına takmadın ne fark edecek.
Yasak maskesi kalkmadı değil mi? Maske yasağı kalktı.
Heh.
Her neyse içeri girdik mi açacağım videoyu.
Abi.
Arkadaşlar şimdi geldik oturuyoruz.
A abi. Abi. Evet doğru. Sen de.
Engin Bey, Engin Bey. Engin Bey, sen şey yap.
Hani.
Ee...
Gözüne kadar soktu bak.
Ya oğlum bir dur. Burada kart geçiyor.
Oğlum.
Ay ay.
Oğlum işte adam seni bak ünlü yapıyor.
Ya beni bir dinle beni.
Heh.
Burada
Birazdan bunları yeneceğiz. Seyredin şimdi bak. Birazdan ama.
Zaten yenileceğim arkadaşlar. Ben çok oynamayı bilmiyorum ki.
harbiden kurt adamsın. Ya şu maskeyi takma bir takma.
Her neyse.
Takma bir yüzünü görek lan.
İşte şimdi oturduk okey oynayacağız.
Sokacağım. Ana bir dakika gene bir dakika gene gelişme var.
Okey oynamayı bilmiyorum.
Masken kırmızıydı senin.
Bakalım neler yapacağız.
Renk değiştirmiş.
Hayır.
Dağıttığı taşlara bak ya.
Bakıyorsun öyle yine mağrur. Bir kere de gül la ellerimi doldur.
Bana verdiği taşlara bakın arkadaş. Bu ne ya? <laughs> Bu arada Hallibo'yla ben takımım.
Kaçtan düşek? yirmiyi midir?
Gelin arkadaşlar.
Açmama üç taş kaldı da bakalım. Kaç attım? on bir mi attım?
Hadi oğlum hadi. Açamayacak.
Güzel.
Berk açamayacak.
Şunu da attım.
Şale.
Neymiş, neymiş bu?
Şöyle arkadaşlar ya. Şuraya bir tane daha taş gelse açacağım.
Ver.
Allah'ım bunu.
Daha elimiz bitmedi. Niye bitiremedim bilmiyorum.
Bir de gelin.
Yusuf, Yusuf.
He.
Acaba şu sobanın yandığı yerde mi otursaydık lan? Orası sımsıcak ha. Of. <laughs> Acayip sıcak.
Yusuf.
Aa.
Adam gözüne sokup sokup duruyor ya.
Engin ortaya, ortaya taş sok.
Sokuyorum kardeşim.
Daha bitiremedik. Bak taşlar.
Önüme ya ben.
Aa bana taş dağıtılmış lan. Haberim yok. Durun taşları dizek de ananı. Hepsi gitti la.
Elini şimdi seksen bir milyon gördü.
Görsün. Sanki benimle oynuyorlar şimdi.
A few moments later.
Daha taşı bitiremedim arkadaş.
Hadi Berk, hadi Berk.
Dur lan.
Yani
Arkadaşlar. Şunu da koyayım. Bu kaç? İki.
Sen ne diyorsun?
Bunu da böyle koyayım.
Okun ne diyorsan okun kurt?
Babası.
Olması mı?
Kurt diye başlamış.
Hmm.
Şimdi size soruyorum. Bu hiçbir işe yaramıyor değil mi?
Hadi kardeşim.
O yüzden ben üçe atıyorum.
Vay çakacak.
Ben değil ama okey diyor. Arkadaşlar benim hikaye paylaşmam lazım bu arada.
Paylaş hepimizi de etiketli.
Evet. <clears throat> Evet.
Sülaleni etiketlemiyor Mehmet.
Çekiliş var arkadaşlar.
<laughs> O iPhone on üç yapsak olmuyor mu?
iPhone on iki çekiliş. O, olmuyor, o kadar yetmiyor para.
Ben bana bir döner ısmarlamayayım burada iPhone iki.
Oğlum sen niye benim suratımı çekip duruyorsun ya?
Öyle canım istiyor.
Psikolojim bozuldu ha.
Psikolojin mi?
He.
Ha, psikoloji. Ne kadar tuttu acaba?
Faaliyetlerden yararlı.
<laughs> Engin ne yapıyor Engin?
Kardeşim ne yapayım?
Fişi ver, fişi, fişi ver.
Ne kadar tuttu acaba?
Arkadaşlar. Görüyorsunuz mu?
Dur dur, fiyat ne kadar tuttu lan?
elli elli lira girdi.
<laughs> elli lira.
Ben buradan var ya şu salıncaktan bile ne sallanırım bak.
<laughs>
Kaydıraktan kayarım.
elli lirayı neye aldılar?
Ben.
Saç bozuldu.
Yok mu lan şurada papağan?
Lan? elli lirayı neye aldılar?
Papağanı alak gidelim.
elli lirayı neye aldılar?
elli lira.
Papağan değil o muhabbet kuşu. Mu yok, muhabbet kuşu da yok.
Muhabbet yok.
O ne lan, papağan yok.
O da yok. Neyse kafesi alak.
elli lirayı neye aldılar?
elli liraya mı?
Ne?
Kızlığımı aldılar Yusuf.
Cıktık şimdi yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Oğlum adam akıllı söylesene elli lira neye? Yaklaşma.
Şimdi yemek yiyeceğiz. <laughs> Niye yaklaşmayın?
Ya çakmağa sigaraya ne gerek var, yürü ya.
Sıçacak ama.
Benim ateşim senin sigaranı yakar Yusuf.
Bakayım.
Benim ateşim.
Evet.
Oğlum biz ne iş lan?
Ben de bilmiyorum. elli liraya ödedikten sonra böyle oldu.
Sipariş verdik. Döner de baya pahalı. otuz dört lira falan tuttu benimki.
Ben elli lira ödedim, bu otuz dört liraya şey yaptı yani.
Tamam yine pahalı.
Az önce hepinizin masa parasını ben ödedim lan.
<laughs> Allah razı olsun.
Okeyinizin parasını ben ödedim. Siz öyle değil mi Engin?
Yemeğin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Geldi mi yiyeceğiz artık. Arkadaşlar bu yemek dolu değil mi şimdi?
Evet arkadaşlar.
Ne geldi?
Artık yok arkadaşlar. Yok oldu gitti.
Ne yapıyor? Cisi geldi.
Bakın. Nasıl da yok oldu öyle. Daha bu yiyor.
Ha, tamam.
Ama tanımıyorum.
<laughs> Daha yeni fark ediyor.
Lu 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 lu.
Artık bitirsen de gitsek ya Yusuf. He?
Ben yamaç yemeği seviyorum.
Yusuf bak nasıl hızlı biter biliyor musun? Bir yandan sen bir yandan ben. Bir yandan sen bir yandan.
Ortada buluşun.
Ortada buluşalım. Ya git oğlum.
Arkadaşlar hem doyduk hem doyurduk. Bayağı bir para gitti. İndirim de aldık da. Hem doyduk hem doyurduk. Bayağı bir pahalı ya. Bir tane döner ya.
Oh be.
Arabaya binek. Arkadaşlar buz gibi hava. Adana nasıl bir şey olmuş lan öyle? Engin Bey dondunuz.
Ben mi? Bayağı donmadım.
<laughs> Hadi arabaya binek.
Kardeşim beni. Tövbe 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 tövbe.
Oğlum beni bir eve gidince öperler. Hadi arkadaşlar Allah'a emanet.
Halil diyeceğim bir şey var mı?
Sen de
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
İyi videolar. Bol bol like.
Hadi lan mazot kalmadı hadi.
Gelsin.
İnşallah.
Eski.
arkama bakmazsan sevinirim. Yani
<laughs> Suratını çekin merak etme.
ver kardeşim benim suratımı Kardeşim o suratımı çek. Ay.
Hadi görüşürüz Engin Bey.
Dostum görüşürüz.
Allah'a emanet.
Yusufcuğum. Ha öne geçeceğim değil mi o yüzden oldu. Ben de diyorum ne için.
Hadi görüşürüz.
Abo olan Yusuf. Allah'ını seversen şu havaya bak hele şurada. Neyse taksi geliyor.
Hadi görüşürüz.
Tam şuraya lan şuraya. Neyse taksi geliyor.
Hadi görüşürüz.
Gördüm gördüm. Hadi. Yorulduk ya, güzel bir gündü. Güzel bir akşamdı.
Güzel bir gün geçirdik. Evet. Ay.
Ay, çok iş ya.
Hep beraber siz de görün.
Geçen gün burada kuş ezdim.
Ya yazık ya.
Bilerek değil herhalde ya.
Neyse arkadaşlar apartmanın önüne vardık mı videoyu açacağım. Şimdilik. Yine görüşmek üzere diyorum. Hep böyle diyorum videonun sonunda nedense. Ben de anlamadım. Şöyle apartmanın önüne geldik çok şükür. Asansörü bekliyoruz.
Hava soğuk ya.
Gider gitmez uyuyacağız arkadaşlar.
Çok yorucu bir gündü.
Acayip yorucuydu.
İşten çık, gezmeye git, şunlarla gez.
<laughs>
Kız da gezeceğimiz yaşlarda. Değil mi?
Değil. Allah.
Kızla gezeceğimiz yaşlarda dört tane sap geziyoruz ama.
Vallahi yapacak bir şey yok. Bulmuyor ki. Bir kız bizi bulmuyor. Anam dur saçımı düzelteyim. Dağılmış. Ben niye her videoda böyle saçımla oynuyorum ben de bilmiyorum. Asansör kat üçe çıkacak. Çıktık. Odada açarım. Orada iyi geceler derim, kapatırım. Sabah görüşürüz derim. Arkadaşlar odadayız. Şimdi yatacağız. Bayağı geç oldu. Saat kaç?
Bir.
Bir mi oldu lan? Harbi mi?
Abi saat on ikiyi sekiz geçiyor, ne biri?
Ne bileyim, ben bir olarak gördüm.
Yani sabah kalktığımız zaman açacağım videoyu. Şimdiden iyi geceler diliyorum.
Benim uykum var.
Günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu açamadım şeye giderken. E, ekmek almaya giderken videoyu açmayı unutmuşum. Şimdi Yusuf yumurta alıyor. Bekliyorum. Elimde ekmek poşeti. Bir de peynir var. Şimdi içeri giremem, ayıp olur diye girmedim. Yukarı çıkacağız. Kahvaltı edeceğiz. Sonra eve gideceğim. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bugün Demirspor maçına gidemedim. Niye gidemedik? Çünkü kombine biletler iptal oldu. Mecburen arkadaşlar evde bitireceğim videoyu. Hadi şimdi kapatalım.
Şimdi olay, olay şöyle olmuş. Ee, maçta bir olay olmuş. Ondan dolayı da biletler iptal.
Yani maçta bir ufak değil de büyük bir olay olmuş hem de. Bayağı büyük bir olay olmuş.
Boş ver ne olduğunu. Olay. Olay ki olay.
Biz de o yüzden, o yüzden dolayı gidemiyoruz artık.
Şuna basarsak ne oluyor?
Onu durduruyor. Ama durduramam. Her neyse arkadaşlar. Eve giderken dur lan dur.
Şuna basarsak ne oluyor?
Eve giderken videoyu kapatırım. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Videoya çekemedim eve gelirken. Evdeyim şu an zaten de. Belki arkadan görüyorsunuzdur ha.
Evet arkadaşlar. Ben de çantamı hazırlayacağım arkadaşlar.
Yani yarın okula gidecek. Ben de işe gideceğim.
Maalesef arkadaşlar.
Ee, Demirspor maçına gidemedim maalesef.
Ya beni yukarıdan çekme.
Gelirken çekemedim.
Zaten psikolojik sorunlarım var. Geliyorum beni tavandan çekiyorsun ya.
Oğlum bir lafımı lafımı şey yapayım ya. Gelirken çekemedim arkadaşlar. Hem millet böyle bakıyordu. Metronun içindeydim falan filan. Bir de şarjım yüzde beş kaldı. Çekemedik.
Beş tane.
Mecbur. Şu an burada bitiriyorum videoyu, artık yapacak bir şey yok.
Çok uzattın artık, bitir.
Umarım vlog Umarım vlogumu beğenmişsinizdir.
Evet.
Bir daha böyle bir videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada Instagram hesabımı da takip edin. Hoşça kalın.
Benim de at. Benim de at.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.